İhtiyaç molası. Halacığım tuvaletin geldi mi?
Yo. Niye sordun?
Yani geldiyse götüreyim diye. Sonra istesen de Suzan gelene kadar götüremem bak.
Neden? Suzan gelene kadar bir yere mi çıkacaksın?
Yo.
Bu ara önemli maç falan mı var?
Hayır.
Ee?
Bak E'si halacığım, biraz sonra Küçük Peri'nin okulu bitecek. Paydos zili çaldıktan yirmi dakika sonra da Küçük Peri evinin önünde olacak. Benim de pencerenin önünde olup onları seyretmem gerekiyor. Onun için seni tuvalete falan götüremem.
Ay sen beni deli edeceksin vallahi. Hala perimi sayıklıyorsun.
Ben perileri sayıklamıyorum halacığım, onları görüyorum. Hatta bir keresinde sen de gördün ama unuttun.
Ben gördüğüm hiçbir şeyi unutmam.
Tabii tabii, beni bile unutuyorsun, o ayrı.
Bak Avni, karışmayayım susayım diyorum ama vicdanım el vermiyor. Senin sonunu hiç iyi görmüyorum. Evliliğin kötü gidiyor diye kafanı böyle farazi şeylerle yorarsan gün be gün aklını yersin. Yapma gözünü seveyim.
Asıl sen yapma halacığım, ne olur inan periler var.
E yok diyen kim?
Aa ne güzel işte, madem inanıyorsun niye itiraz ediyorsun?
Görünmezler de ondan daha bir insanoğlu yok peri gören.
Aa, ben gördüm işte. Ne oğlu oluyorum şimdi? Tövbe tövbe. Halacığım bak beni demoralize falan etme. Beni oyalama. İşim var benim. Küçük Peri beş dakika sonra dersten çıkacak. yirmi dakika sonra da evinin önünde olacak. Benim olanı biteni görmem gerekiyor, tamam mı? Onun için tam yirmi beş dakika var. Tuvalete gittin gittin. Gitmedin.
<laughs> Hadi oradan.
yirmi dört. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli.
Avni, tuvaletim geldi.
Oho halacığım, sana verdiğim süre çoktan doldu.
Ama sıkıştım.
beş on dakika önce sıkışsaydın ya.
Affedersin ama insanın tuvaleti siparişli mi geliyor?
Halacığım ya biraz sonra küçük peri gelecek, Allah aşkına tut.
Tutamam. Allah aşkına götür. Sen hayal dünyasında gezineceksin diye ben üstüme mi yapayım?
Küçük peri şimdi okuldan gelecek halacığım, sırası mı? Aa, aa, fani çocuklar geldi ama küçük peri aralarında yok.
Avni, çok sıkıştım.
Dur dur dur, dur halacığım dur. Çok enteresan. O evde acayip karga var. Neler oluyor acaba?
Avni, sana ne el alemin evinden? Ayıp, röntgenleme. Hadi beni tuvalete götür.
Şimdi hiçbir yere götüremem hala. Çok acayip şeyler oluyor. Olayı anlamam gerekiyor. Acaba küçük perinin evde o kalı bir şey mi?
Aa, niye bana bakıyor bu?
Avni Bey evde her zamanki gibi buraya bakıyor. Siz mi gider alırsınız numarayı, ben mi alayım?
Aa, ben giderim.
Tamam. Ver bakayım, burada kayıtlı değil mi?
Yok, istersen bir de sen bak.
Oraya değil Firuze abla.
Biliyoruz.
Aa, Sadık Bey bize geliyor galiba.
Avni, Allah aşkına tuvalete götür beni. Üstümü yapacağım bak.
Tamam halacığım hadi. Hadi bakalım bir gayret. Aa, aa, Sadık Bey geldi galiba. Ortalık karışık, ben onu bir karşılayayım, durumu anlayayım. Seni sonra götürürüm halacığım, tamam mı?
Vallahi tutamayacağım daha fazla.
Oo Sadık Bey hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk, hoş bulduk Avni Bey. Hayırdır? Şey, e, Çileğin yarın okulda aşısı var. Ka- ka- kaçmış.
Aa, benim bildiğim çocuklar aşı günü kaçarlar. Sizinki önceden kaçtı demek.
Yani herhalde yarın zorla okula götürürüz diye korktu çocuk.
Aman canım korkacak ne var? Sizinki peri. Söyler öğretmeni olmaz zaten. <laughs> Niçin gelmiştiniz?
Yani ben Betüş'ü bulamıyorum. Sonra kafeyi arıyorum, sürekli meşgul. E, sonra Betüş cebini evde unutmuş.
Anladım. Şimdi siz benden Suzan'ı aramamı istiyorsunuz. Tabii ararım, hemen ararım canım.
Bravo Avni Bey, yani leb demeden leblebiyi anladınız. <laughs> Aa, ay çok özür dilerim Mevhibe Hanım teyze. Ben telaştan sizi göremedim. Kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Allah Allah. Açmıyor Sadık Bey.
Şey, küs falan mısınız, ondan mıdır?
Hayır canım, beni nereden bilecek? Bizim telefon numarası gizli.
Suzan Hanım cevap vermiyor. E, kafe meşgul. Kesinlikle ortada bir terslik var. E, şey, ben gidip bir bakayım bari. Ha, bu arada çocuklara haber vereyim de merak etmesinler.
Aha Sadık Bey bir saniye bir saniye, ben de sizinle beraber geliyorum. Halacığım biraz daha tutarsın değil mi?
Avni.
Bak ne diyeceğim, içinden yüz bin kadar say, biz hemen gidip geliriz. Hadi Sadık Bey gidelim. Gidelim yani, halam biraz sıkışmış, önemli bir şey değil, biz gidelim.
Aa, yok yok yok, siz kalın, ben hallederim tek.
Olur mu canım? Küçük perinin olduğu bir olayda ben olmaz mıyım? Hadi gidelim, bir an önce gidelim, gidelim. Sen de saymaya başla halacığım. Bir, iki.
Üç, dört, beş.
Hanımı.
Maalesef bulamadık. Yani o da cevap vermiyor tabii. Biz kafeye gidiyoruz, tamam mı? E, ulaşamayınca hiçbir şey öğrenemiyoruz tabii ki.
Doğru.
Biz de gelelim mi baba?
Hayır efendim, siz oturun ders çalışın lütfen. Biz size haber vereceğiz.
Ee, Mevhibe Hanım teyze evde yalnız mı bıraktınız?
Yani hemen gidip döneceğiz canım.
Yok yok Firuze, sen Mevhibe Hanım'a git bir bak, tamam mı? Kadıncağızın durumu hiç iyi değil.
Hı?
Altına kaçıracak garibim.
Hii, ben hemen gidip bakayım o zaman.
Aa, Firuze Hanım isterseniz bunu vereyim, kapıyı çalmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
On yüz bir, on yüz iki, on yüz üç, on yüz dört.
Aa, <laughs> ne yapıyorsunuz Mevhibe Hanım teyze?
Ah, seni bana Allah gönderdi evladım. Tuvaletim var. Avni aklını perilerle su için ben eve dönünce götürürüm dedi. Uf, ben de sığıyorum.
Üzülmeyin canım, ben götürürüm sizi. Ay, onun için geldim zaten, size göz kulak.
Sahi mi? Güzel kızım. Avni de gelin de yapmaz bu iyiliği. Ay.
Olur mu öyle şey?
Ay ay.
Ah, ah ben teyze.
Allah ne muradın varsa versin.
Ama ne var bunda büyütülecek canım, komşu değil miyiz şurada?
Ay ay. Allah senden razı olsun.
Sen çık, sen çık ben bakarım. Bu da neyin nesi böyle?
Sadık ve Avni Betüş'ün kafesine girmek üzereler. Orada herkes donmuş.
Ben hemen düzeltirim. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Gerisini de sonra düzeltirim artık.
Ah kuyruğum!
Ah, Taceddin'cim sen de yukarı gelmek ister miydin?
Gelmez miyim? Gelirim tabii. Bu durumda sizi yalnız bırakamam Perihan.
Oh, çok şükür rahatladım.
Böyle iyi mi Mevhibe Hanım teyze?
İyi, iyi teşekkür ederim. Gördün değil mi? Gelmiş.
Alemsiniz vallahi. İnsan nasıl bu kadar tutar kendini?
Gör neler çekiyorum. Bir sabahtan akşama kadar işte, öbürünün aklı perilerde. Kimsenin benden ilgilendiği yok.
Yok öyle söylemeyin. Çok seviyorlar sizi.
Belli ne kadar sevdikleri, sevgi dedikleri seninki gibi olur. Ben senin bir şeyin değilim. Ne alanım ne başka bir şeyin. Ben bir ihtiyacımı karşılıksız gördüm. İnsanları sevmek böyle bir şey.
Sağ olun.
Ben de bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağım.
Estağfurullah, bir karşılık beklemedim ki sizden ben.
Biliyorum, asıl sevgi budur işte. Karşılık beklemeden vermek, el uzatmak. Daha önce de çok yardımıma koştun sen. Bir tarlam var Tekirdağ'da, ölüp gidersem sana bırakacağım.
Olmaz Mevhibe Hanım teyze, dünyada kabul etmem. Hem sonra Suzan Hanımlar duyarlarsa ne kadar güçlerine gider.
Onların bir ihtiyacı yok artık, halleri vakitleri iyi. Sen bana çok sevap yaptın. Bu da benim sana hediyem olsun. Durumunu biliyorum. Rahata erersin. Beni rahmetle anarsın.
Olmaz Mevhibe Hanım teyze. Çok iyisiniz ama dünyada kabul edemem. Olmaz.
Bal gibi de olacak. Sen ne kadar itiraz edersen et, benim vasiyetim bu.
Sonra abim, babam, ablam, ben tam kapıdan içeriye giriyorduk ki Suzan teyzenin çığlığıyla sıçradık. Meğer Suzan teyze eve döndüğünde Mevhibe halanın vasiyet hazırladığını ve vasiyetindeki her şeyini Firuze ablaya bıraktığını görmüş. Sonra